Evet, bu videoda sizlerle beraber TikTok'ta nasıl keşfete düşebilirsiniz? Keşfet için hesaplarınızı nasıl geliştirebilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şu anda ekranda bizim daha öncesinde kullanmış olduğumuz bir TikTok hesabımız bulunuyor. dört yüz elli sekiz takipçisi, on dört bin tane de beğenisi varmış. Hadi gelin sizlerle beraber bu TikTok hesabını geliştirelim. Bu işlem için bizler C M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını en kolay ve en rahat şekilde geliştirebiliyoruz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz üye butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması TikTok hesap bilgimize girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. Öncelikle ilk olarak bir sipariş vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Tıkladım bu yüzden siparişlerin bölümüne, kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Facebook gibi birçok sosyal medya platformlarında hizmetler mevcut arkadaşlar. Ben buradan TikTok bölümüne geçiş yapıyorum. TikTok'ta izlenmeler, takipçiler, beğeniler, canlı yayın izleyiciler, yorumlar gibi birçok seçenek var. Bunlardan TikTok takipçi kısmına tıklayacağım mesela. Fakat burada başka neler varmış? Mesela kaydetme ve P K savaş puanı varmış. Burada servis bölümüne tıkladığımda zaten bunların tamamını inceleyebiliyorum. Gönderi paylaşım, kaydet, P K savaş puanı, video izlenme, kaydetme tarzında. Ben mesela bunlardan gönderi paylaşım kısmını kullanmak istiyorum. Videom paylaşılsın istiyorum. Buradan hemen bir tane videomu seçelim. Örnek olarak mesela bu video olabilir. Bu videonun şöyle yukarıdan sağdan bağlantısını kopyalıyorum ve bunu gelip link bölümüne yapıştırıyorum. Son olarak atmak istediğim, e, gönderi paylaşım miktarını buraya gireceğim. Örneğin mesela bu video için elli tane gönderi paylaşım gönderebiliriz. Kaç tane varmış şu an, hemen şöyle bir bakalım. Şu an hiç yokmuş arkadaşlar. Direkt olarak elli tane sipariş butonuna tıklayarak mevcut siparişimizi site içerisinden oluşturmuş durumdayız. Bunun haricinde TikTok bölümünde yine aynı şekilde beğeni hizmetleri de burada bulunuyor. Ülke bazlı beğeniler kısmından Türk beğeni de gönderebilirim mesela. Postum zaten burada ve totalde bin altı yüz yirmi tane beğeni almış. Geldim, linkimi yapıştırdım ve atmak istediğim beğeni adresini girdim. Örnek olarak yüz tane de beğeni göndermek istiyorum. Direkt sipariş butonuna tıklayıp bu siparişlerimizi site içerisinden gerçekleştirebiliyoruz. Yani site içerisinde birçok aslında işimize yarayacak şeyler var. Yorumlar gönderebiliyoruz, izlenmeler gönderebiliyoruz, takipçiler, beğeni vesaire, bu tarz tüm hizmetlerden faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Sizler de detaylı bir şekilde bunları inceleyebilirsiniz. Siparişin bir yandan gelecek. Bunun yanı sıra bakiye kısmına tıkladığınızda buradan siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. üç farklı ödeme yöntemi var. Dilediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakiye ekleyebilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada da bizlere bir tane davet linki veriliyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi birini siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi site içerisinden kullanabiliyorsunuz. Sipariş bölümüne tıkladığımızda önceki vermiş olduğumuz siparişleri buradan kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına tıkladığımızda ise herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık sadece verdiğimiz siparişlerimizin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Bunlar da zaten kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.